Dur ya, kamerayı başlattım. Evet, ay sana zor açıldı arkadaşlar, merhaba. Arkadaşlar ne yapıyorum? Git. Oraya git, oraya git, oraya git, oraya git. Buraya, buraya. Oha arkadaşlar, ay kamerayı tutmuşum salak gibi. Otur otur. Arkadaşlar şu anda e, hiç tanımadığımız bir evdeyiz. Bir konum geldi bize, tamam mı? E, biz hani e, video fikri olsun diye dedik ki konuma gidelim. Şu an e, e, harabe denmez değil mi buraya Gamer?
Ben çok güzel bir yer.
Evet güzel bir yer ama hani nasıl söylesem, biz geldiğimizde arkadaşlar sessiz konuşacağım çünkü arkadaşlar dışarıdan sesler geliyor. Oha.
Burada kaldı.
Korkutma ya. Sen miydin? Ne yapıyordun?
Ben burada.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, biz geldiğimizde burası e, sanki normal bir insan evi gibiydi. Fakat birdenbire böyle bir değişik düşük sesler. Biz buraya kilitlendik. Videoyu açacaktım. Yol boyunca çektim. Fakat buraya yetiştiğimizde videolar gitti, silindi.
Şeker abla.
Hı.
E, burada yeni bir laptop var. Arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum.
Laptop mu var?
Evet.
Oha, laptop var. Dur, dokunma, dokunma, dokunma.
Benim bir fikrim var. Benim, benim bir fikrim var.
Dokunma.
Benim evdeki laptop bozuldu. Acaba buna götürsem mi?
Saçmalama. Şu an olduğumuz durumu biliyorsun değil mi?
Evet. Belki de laptopun üstünde bir şeyler var.
Allah yarabbim.
Bu neydi?
Ben değilim.
Sen de Şeker abla.
Saçmalama oğlum.
Ben yaptım bu defa.
Ya.
Hı, sen mi yaptın?
Hayır. Arkadaşlar her taraftan bir, bir sesler geliyor şu an, her taraftan çıldırıyorum. Uf.
Ne yapacağız ya?
Bir dakika, kamera mı söndü şu an? Kamera söndü. Sönüyor. Allah bir şey oldu, dondu.
Ne oldu?
Flash'ı açayım mı? Açayım mı? Uf, bu kadar ışık veriyor flash. Arkadaşlar şu an gece oldu bu arada.
Yani alıyor.
Yani öyle umuyoruz. Öyle düşünüyoruz. Arkadaşlar, arkadaşlar diyeceksiniz ki hani hmm, hmm, elinde kamera var.
Acaba internet var mı buranın?
İnternet mi? Yoktur. Saçmalama ya. Mobil veri de yüklemedik. Arkadaşlar diyeceksiniz ki e, o kadar telefon var, niye birini aramıyorsun? Telefon değil bu, kamera. Aksiyon kamerası gibi değil ama normal bir kamera arkadaşlar. O yüzden sürekli kapanıyor, bilmiyorum. Şu an buradan deminden beri acayip kötü sesler geliyor. Biz burada oturmuyoruz, sebep geliyor. O tarafa doğru gitmeye çalıştık.
Karnım gurulduyor.
Çok acıktık, acıktık. O tarafa doğru gidelim mi biraz?
Ben gidiyorum.
Hadi o görüntüleri izleyin o zaman arkadaşlar. Çektim mi çekmedim bilmiyorum ama gideceğiz, yapacak bir şey yok.
Belki mi?
Dur gel buraya. Hı?
Korkmaya bak.
Yeme yeme. Yeme.
Hayır yiyeceğim.
Göstermek istiyorum.
Hmm. Nefismiş.
Yemesene. Yapacak bir şey yok. Çok açım. Hmm. Lezzetini bilmiyorum arkadaşlar. Neyse ki o taraftan korkuyorum.
Hı? Bunlar bunlar, bunlar nerede?
Gamer. Duvar. Bu ne ya? Bilmiyorum. O ne ya?
Yok abla ben korkuyorum. Bence çıkalım.
Ha gel çıkalım da kapı kilitli.
Ya bu, ne yapacağız?
Kapı kilitli.
Allah ne yapacağız ya? Aa, ne yapacağız? Şaka abla ne yapacağız? Ben bilmiyorum ya.
Bu kağıtlar ne?
Değil mi? Dokunma. Hayır dokunma.
Bu kağıtlar ne acaba? Bu kağıtlar ne acaba? <laughs>
Ne? Ne ki?
Şakalandım.
Ne? Nasıl yani? Kim şaka yaptı?
Bildiğin seni şakaladım gamer'cim.
Ne yapacağız şimdi? Ya şaka yapma ya, çok korktum ya. Ben gidiyorum bu ışıkları yakmaya.
Yakabilirsin, onlar yanıyor bu arada.
O ben yaktım. Şaka abla ya sen ne yapıyorsun ya? Hiç komik değil yani.
Kapı kilitli dedim ya. Hiç denedin mi kapı açılıyor mu diye.
Ben dedim ya. Aa atıldı.
Arkadaşlar tanımadığımız bir eve geldik. Yani bilmediğimiz bir eve.
Yani o çok komik ya. Ne yapıyorsun? Ben şimdi sen yapsam iyi olur mu?
Belki de intikam alırsın. Orada bir şey var.
Var mı?
<laughs> Allah kafa.
Tamam. Gidelim.
<laughs> Korkuyorum çocuk, bakar mısınız? Elinde topma. Tamam tamam, sakin ol.
Ya arkadaşlar ya bu ne? Bu ne yani? Şaka abladan intikam almamı istiyor musunuz? Söyleyin yorumlara yazın. Ama benim söylediğimi bilmesin he.
Arkadaşlar bugün uzun zaman önce, yani çok çok uzun zaman önce bile istiyordunuz. Kışkırtma yap, kışkırtma yap, kışkırtma yap, kışkırtma yap. Çok fazla istediniz arkadaşlar. Ben de bugün Gamer'a kışkırtma yaptım. Darısı. Ne yapıyorsun ya, gıdıklama. <laughs> Salak böyle yapıyor, bak bak böyle gıdıklıyor.
Ne yaptın ya?
O zaman ben size videoyu like atmayı, kanala hala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
A
Hı.
B O Ne? Ama ve O, nasıl yaptım ya ben? E, E.
Böyle böyle. Ha. Ha evet bakın. Evet. Abone olmayı unutmayın.
O.
Bildirimleri de açın.
Evet, O. L.
Öyle değil. L'ye şöyle yapacaksın.
Evet.
Arkadaşlar videoyu like atmayı, kanala hala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yüreğinin iniyordu burada siz ıı, yüzümüzü göstermediğimiz için ıı, böyle kamerayı tutup gösteremedim ama böyle yani arkadaşlar. <gasps> Böyle Beti benzetmiş böyle tırnaklarını ısıracaktı yani <laughs> Şeker abla ya öyle falan diyordu bana. Bu arada arkadaşlar gerçekten akşama kadar buradayız yani çok değişik bir şey yani şu an benim size anlatmak istediğim. Çok haklı mı? Hı? Kalkmış ki canım. Canım. O zaman hadi yorum yazın. Ter aktım arkadaşlar.
Şeker abla şimdi bu ortada değil mi?
Evet.
Bunun en bence U toksik kalıyor.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Toksik.
Açıklamaları okuyun.
Evet.